Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Neşeli Kanatlar YouTube kanalına hoş geldiniz. Artık uzun zaman sonra Kürdan ve eşinin yuvasını çıkartma zamanı gelmişti. Ben de bugün yuvasını çıkarttım, malzemelerini çıkarttım. Birazdan yemlerini, mamalarını geri takacağım. Kürdan tabii hala yaramazlıklara devam ediyor. Ne haber Kürdan? Ne haber oğlum? Özledik seni. Ha? Bayağıdır videonu paylaşmıyordum burada. Diğer kuşlardan zaman gelmiyordu. Tabii o da yavru besliyordu. 5 tane yavrusu oldu. Şimdi göstereyim şu en küçük olan yavru. Bir Piet Pearl. Aslında Pearl'ü birazcık daha az bir Piet. Burada çok tatlı bir grey bir kuş var. Bakın şurada saklanmış. Şurada arkada 3 tane. İkisi Lutino, biri Piet, yine kuşlar var. Bunların hepsi yavrular. Kürdan'ın yavruları büyüdüler. Ama şöyle bir problemimiz oldu. Zaten problem demeyelim aslında. Bu işin doğasında olan bir şey. Kuşlar yavrularını büyüttüklerinde eğer ki sağlıklılarsa ve bir daha kuluçka yapmaya kendilerini hazır hissediyorlarsa yavrular bir aylık olduğunda yeniden çiftleşiyorlar ve yuva hazırlığına giriyorlar. Yuva yapıyorlar. Ve bu sürede de yumurtluyorlar. Ama ben artık Kürdan'ın bu peş peşe ikinci kuluçkası olduğu için ona izin vermek istemedim. Hem dişi yoruluyordu hem onlar yoruluyordu. O yüzden ne yaptım? Gün gün yumurtalar geldikçe altlarından aldım. Gün gün geldikçe aldım. Şimdi göstereyim hatta size. Bakın yumurtalar burada toplamda 3, 3, 6, 7 tane yumurta yapmışlar bu süreçte. Bu tabi bu yumurtalara yatırmalarına izin vermedim. Bu nasıl oluyor? O olayı da anlatmakta fayda var. Kimileri diyor ki yani yazık değil mi, günah değil mi diyorsunuz ama eğer ki <laughs> Kürdana bak çok yaramaz. Eğer ki bir yumurtanın canlanması için anne ya da babanın kesintisiz 48 saat onu ısıtması gerekiyor. Sıcak tutması gerekiyor. Tabii ki burada böyle bir durum söz konusu değildi. Böyle bir durum yoktu. Hemen onlar yumurtasını yapar yapmaz sabahına ya da akşamına ben yumurtayı altlarından aldım, ısıtmadan aldım. O yüzden ne oldu? Kuşların yumurtası canlanmamış oldu. Hatta arkadaşlar bu yumurtaları şu an ısıtmaya başlarsak yeniden canlanabilir. Böyle de bir durum var. Eğer boşta bir takımım olsaydı altına muhakkak koymayı düşünüyordum. Böyle yaptım, ayırdım, yuvalığını söktüm. Yuvalık sökmek için doğru zaman ne zaman onu da anlatayım size. Bu yavrular bakın kendileri tünekte dümdüz durabilene kadar o yuvalığı sökmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü bazen kuşlar özellikle böyle küçük kalanlar, bu en son yavru, en küçükleri Gece olduğunda tekrardan yuvaya girmek isteyebiliyorlar. Hem bir refleks, savunma refleksi, hem de daha rahat, daha stressiz büyüyebiliyorlar yuvadan. O yüzden yuvayı erken sökmenin de pek bir manası yok. Kuşlar isteyecektir. Sağlıklı kuş her zaman üremek ister. Bunu unutmayın. Kuşunuz üremesi onun bir sorunu anlamına gelmiyor. Dişi bir kuşun en azından ayda 4 kere kızgınlık yumurtası yapması sizi şaşırtmasın ya da üzmesin. Bu da normal bir durumdur. Aynı insanlardaki gibi kadınlar belli döngülerde yumurtalarını bırakıyorlar ve bu dönem tekrar ediyor. Dişilerde de sağlıklı dişiler, kendi yerini güvende hisseden, ailenin üyeleriyle, kafesiyle mutlu olan dişiler de kızgınlık yumurtası yapabilir. Bunda herhangi korkacak bir şey yok. Erkeklerde biraz zor geçiyor bu hormonal dönem. Burada bakın Himalaya tuzu yiyor. Himalaya tuzun da yani faydası saymakla bitmez. Zaten yemekle de bitmez. <laughs> Bakın böyle ufak bir parça. Belki kuşunuza 5 yıl bile yeter. Kuşlar ihtiyacı olduğunda Himalaya tuzdan yararlanıyorlar. İçerisinde çok çeşitli minerallerin bulunduğu bir ürün. Yakın zamana kadar zaten hiçbir yerde göremezdiniz ama benim bunu dile getirmem ve paylaşmamla birçok yerde satılmaya başlandı. Neşeli Kanatlar Pet Market'te de ilk günden beri var zaten, biliyorsunuz. Çoğunuz kullanıyorsunuz. Ona da bakarsınız, konusu açılmışken söyleyelim. Yavrularla alakalı başka ne gösterebilirim? Şimdi aslında koydukça göstermek istiyorum ama bakın. Şimdi onlara böyle bir tabak hazırlıyorum. Burada neler var? Burada hazır yumurta maması var Cede'nin. Burada soyulmuş yulaf var. Burada kenevir var. Burada da pelet tohumu var. Ne oluyor? Kuşlar bunları yavaş yavaş yiye yiye alışıyorlar. Gözlerinin önünde oluyor. Bir kuşa özellikle pelet yemi böyle yavruyken alıştırmak çok çok önemli. Onun dışında ne veriyorum? Bakın şimdi yine hazırladığımdan burada kuş toprağı var. Benim olmazsa olmazım. Her kafeste muhakkak bulundururum ben kuş toprağını. Burada da clay block var. Bu bir kil karışımı. Çok premium bir ürün. Bunu da bu şekilde sık sık vermeye çalışıyorum. Bir ondan veriyorum. Bir kuş kumu veriyorum. Şurada bakın benim pick block da var. Bu da çok faydalı. Ha, şu konuya geleceğim. Mesela burayı özellikle ben temizlemiyorum ve böyle bırakıyorum. Aslında bu pislik değil. Bakın buraya mesela ben 5 tane daldırı atıyorum. Bir günde o daldırılar <laughs> hemen patoz hale geliyor. Neredeyse günde bir tabaktan fazla yem yeniyor. Yarısını yiyorlar, yarısını döküyorlar. Çünkü yavrular henüz yemeği bilmedikleri için kapların içerisine girip dağıtıyorlar onları. İçlerine yatıyorlar kapların. Bu yüzden de etrafa dağıtıyorlar. Bunu temizliğin sonu yok. Ama bu şekilde yaparsanız en azından kuşlar yerden de yiyorlar ve bir şekilde aç kalmıyorlar. Diğer türlü kontrol etme şansınız da olmuyor. Yavrular varken temizliği sağlamanız çok zor. Aslında pis de değil bu. Bildiğiniz dolu yemler ve kabuğu soyulmuş yemler. Çok bir pislik olduğu söylenemez. Onu da baştan uyarayım. Şimdi yem içinde bakın normal zamanda normal yemlik kullanıyorum ama böyle yavrulu zamanlarda böyle büyük civciv yemliği diyorlar. Onlardan kullanıyorum ben. Bakın 5 tane de dalları hatta koyalım beraber. İnşallah yavrular atağa geçmezse.
Şöyle açayım ben. Şimdi ışık açtım tabii. Işıktan korktular onlar. Biraz bakın şurada ışık var. <laughs> O ışıktan korktular. Biz de onu faydalanalım. Yoksa çok hareketliler. Şimdi şöyle üzerine istemeyecekleri bir yere koyalım. Mumumuzu da koyalım. Bunu da koyalım. Şu dalları da biraz dağıtalım diğer taraflara. Ondan da yesinler. Evet. Durum bu. Şimdi zaten birazdan kürdan yemeğe iner. Sularını da bu dönemde ben fırsat buldukça, gördükçe değiştiriyorum. Bazen günde 3 kere, bazen günde 4 kere, bazen günde 1 kere, bazen 2 kere. Gördükçe değiştiriyorum. O da önemli bir durum. Onu da söylemekte fayda var. Yavrular büyüdü sayılır. Yaklaşık 45 günlükler. 50 günlük olduklarında artık kendilerini kurtarmış sayılıyorlar. Yani biraz daha büyüsünler bunlar. Mesela 2-3 gün daha büyüsünler, 4 gün daha büyüsünler. Onları buraya alacağım. Bakın burada yetişkine yakın kuşlarım var benim. Bu kuş yaklaşık 5 aylık. Bu kuş da yaklaşık 7 aylık, 8 aylık bir dişi kuş. Evciller de onların yanına alacağım ki hem orada onlarla birlikte yem kırmayı öğrensinler. Hem gözlemleyebileyim. Çünkü burada hala anne babadan yem istemeye devam ediyorlar. O yüzden tam olarak yiyip yemediklerini anlayamıyorum. Buradan takip etmekte fayda var. Zaten bu yavruların hepsi daha yumurtadayken rezerveliydi arkadaşlar. Onu da söylemekte fayda var. Hepsinin sahibi belli. O yüzden onlar hakkında bir bilgi veremiyorum. Bu Lütfen'in da sahibi var. Bir hafta sonra gelip alacaklar. Sadece bu güzel kızın sahibi yok. Bu da çok evcil bir kuş. Gerçekten çok tatlı bir kuş. Henüz bir dişi, yaklaşık dediğim gibi 7-7,5 aylık. Ev ortamında büyümüş gelmiş. Çok tatlı bir kuş. Eğer onunla talip olursa özellikle Bursa'dan bana ulaşabilir. İstediği yerden yazabilir. Durum bu. Mango ve Mandi'yi şimdilik göstermeyeyim. Sonraki videolarda gösteririm uzun uzun. Çünkü onları diyorsunuz ki birazcık da sultan papağanlarını görelim. Ona çok girmiyorum. Suluklarına da benim düzenli kullandığım biliyorsunuz muhteşem üçlü ve beşli takvimi var. Onlardan fırsat buldukça takvime uyarak koyuyorum. Mesela şu an daha yeni temiz suyla değiştirdim. Yarın probiyotik ve multivitamin aynı anda vereceğim ki kuşlar <laughs> sağlıklı bir şekilde büyüsünler. Bu süreçle alakalı sormak istediğiniz, merak ettiğiniz varsa lütfen sorun. Ben bunu üretim sırları serisine ekleyeceğim bu videoyu. Bizim üretim sırları adında bir video serimiz var. Orada bayağı bir video var. Orada baştan aşağıya bir üretimin nasıl yapılabileceğini aşama aşama anlatıyorum. Yuvalığın takılmasından hangi vitaminler kullanılacak, nem oranı, ısı oranı, sıcaklık, yavruların zarar gördüğü durumlar, hastalık durumları, yumurta durumları, yumurta ölümleri hepsini anlatıyorum. Umarım siz de oradan faydalanarak dolu dolu yavrular alırsınız. Instagram'da çok aktifiz. Bizi Instagram'da takip etmeyi unutmayın. En azından günde 2 post ve birçok story paylaşıyorum. Onlar da size faydalı olacaktır. Instagram adresini hemen şimdi buraya yazdım.
Bizi beğenerek, paylaşarak katkınızı devam ettirebilirsiniz. Videolar istiyorsanız istediğiniz videoları yazabilirsiniz. Siz istediğiniz sürece ben burada videolar çekmeye devam edeceğim. Son olarak da bu yumurtaları göstereyim. Bu arada ben Bursa'dayım, Görükle'deyim. Eğer ki buralarda olup da yumurta isteyen olursa, benim hani çiftlerim var, yumurtalarını dolduramıyorlar, sizden alabilir miyim diyen olursa ücretsiz bir şekilde bu yumurtaları da veririm. Onlar da yavru sahibi olmuş olurlar bu şekilde diyelim. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlerin yorumlarını bekliyorum. Çok önemli dediğim gibi. Yeni videolarda görüşelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.